Bugün size Bitcoin'in karanlık geçmişinden bahsedeceğim. Evet, bugün hayranlık duyduğumuz bu devrimsel teknoloji bir zamanlar umutsuzluğun ve kaosun merkeziydi. İnsanlar Bitcoin'in bir balon olduğunu ve batışının kaçınılmaz olduğuna inandı. Oysa bu karanlık Bitcoin'in gerçekten ne kadar güçlü olduğunu anlamamız için bizlere sunulan bir fırsattı. Mesela 2014 yılına Mt. Gox borsasının çöktüğü tarihe gidin. Bu olayda 850 bin adet Bitcoin çalınmış ve yatırımcılar bir bir saf dışı bırakılmıştı. O günlerde yatırımcıların gözlerindeki korkuyu görebiliyordunuz. Bitcoin öldü manşetleri gazeteleri süslerken kimse tekrardan toparlanabileceğine inanmadı. Ama toparlandı. Çin 2017'de, daha sonra ise 2021 yılında Bitcoin ve kripto paraları yasakladı. Dünya devi bir ülke bu oyunu oynatmıyoruz dedi. İnsanlar panikledi, fiyatlar düştü ve madenciler bir bir ülkelerini terk etti. Bitcoin yine de pes etmedi. Ukrayna ve Rusya savaşı çıktı, tüm piyasalara korku hakim oldu. Bitcoin bile bu belirsizliklerde tökezledi. İnsanlar artık sona yaklaşıyoruz dedi ancak hiçbir zaman sona yaklaşmamıştık. SEC'nin baskıları her gün olumsuz bir haberle tüm marketi baştan aşağıya korkulara büründürdü. Gelen her haberde Bitcoin ve kripto paralar düştükçe düştü. Bu haberlerden korkan yatırımcılar bir bir paralarını çekti ve piyasayla vedalaştılar. Ama filmin finalinde ise yine ayakta kalan Bitcoin oldu. Peki bu kadar baskıya, bu kadar korkuya ve bu kadar olumsuz habere rağmen nasıl oluyor da Bitcoin bugün halen ayakta? Çünkü Bitcoin sadece bir para birimi değil, bir fikirdir. İnsanların özgürlüğünü, bağımsızlığını ve finansal özgürlüğünü yeniden kazandırmaya çalışıyor. Bu yüzden her defasında karşısına çıkan engelleri bir bir geçerek bugünlere geldi. Mesela El Salvador'u düşünün. Bir ülke tüm dünyaya karşı çıkarak Bitcoin'i resmi para birimi yaptı. Herkes başta buna bir kumar gözüyle baktı. Ama işin finalinde ise geldiğimiz noktada El Salvador Bitcoin'in meyvelerini bir bir topluyor bugün. Tesla ve MicroStrategy gibi dev şirketler biz Bitcoin'e inanıyoruz dediler. Sadece söylediler mi? Tabii ki hayır. Her biri milyarlarca dolarlık alımlar yaptılar. Bu hareketler pek çok kurumsal yapıyı Bitcoin ile tanıştırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin ETF'leri onaylandı. Orada artık Bitcoin'e yatırım yapmak bir hisse senedi almak kadar kolay. Ve her geçen gün dünyadaki tüm insanlar yavaş yavaş Bitcoin'e tanışıyor, Bitcoin'e yatırım yapmaya başlıyor. Bugün geldiğimiz noktada Bitcoin bir teknoloji değil, bir devrimdir. İnişleri, çıkışları oldu ama bu onun doğasıydı. O fırtınalara meydan okuyan bir gemi. Dalgalar ona ne kadar vursa vursun en fazla sarsıldı. İşin finalinde ise durmadan yoluna bakmaya devam etti. Bu yüzden motivasyonunuzu kaybetmeyin. Çünkü her düşüş Bitcoin'in tarihinde bir zafer olarak adlandırılmıştır. El Salvador, Tesla, ETF'ler ve tüm dünya. Bitcoin sadece bir para birimi değil, özgürlüğün ifadesidir. Ve unutmayın ki Bitcoin'i kırmaya çalışan her bir olay her defasında Bitcoin'i daha da keskin bir hale getirdi. Belki bugün karanlık günler gibi gözükebilir ama Bitcoin'in doğasında karanlığın ardından gelen bir aydınlık var. Bu aydınlık yalnızca sabırlı olanların görebileceği bir aydınlık. Ve bu yolda kazanan inancını kaybetmeyenler olacaktır. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.